Niye inat ediyorsun bey? İkisi de bekar, ikisi de birbirine yakışıyor. Bayramdan sonra gidip isteyelim ha?
Ya nereye istiyoruz hanım ya, Allah Allah. Kendi kendimize gelin güvey olmayalım. Davul bile dengi denge.
Aa, ben zaten Necibe'ye konuyu çıtlattım.
Ne dedi?
Ne dedi ne demek canım? Kız evi naz evi. Cengiz'imden iyisini mi bulacak? Soyu belli, sopu belli, ailesi belli.
Soyu sopu belli de ne halt ettiği belli değil. Ay, ay, ay dondum, dondum.
Ben artık yaşımı başıma aldım, anlaşıldı mı? Kimsenin derdiyle falan uğraşacak halim yok. Ben yeğenlerimi sevmek istiyorum.
Ya hanım, yeğenlerimizi seveceğimize torunlarımızı sevsek daha iyi değil mi ha?
Ne demek o?
Yani ben düşündüm, taşındım. Bizim mehpareyi şu Suami neydi çocuğun adı? Onunla evlendirmeye karar verdim.
Hayır efendim, benim o kokos kadının oğluna verecek kızım yok, anlaşıldı mı? Anladım.
Aa, yandım! <laughs>
Al ya bir tane sen al.
Çoluğumuzla çocuğumuzla bir bayram daha gördük ya, çok şükür.
Baba sen kaç bayram görmüşsündür?
E, yüzü geçmiştir.
Dini bayramlar değil mi baba?
Vay be! Şanslı adamsın be enişte vallahi billahi. Baksana beş tane cıvır cıvır böyle gülüyorlar. <laughs> Sen var ya eli yazmışsın onu da. Ee, neydi ya? Ya doğru söyledim ama doğru. <laughs> Söyleyemedim mi? Ya bayram değil seyran değil eniştem bana niye gülüyor?
Dur öleceğim.
Ay benim inadıma yapıyor, inadıma.
Hanım dur ya. Gülüyorduk da.
Vallahi bizi güldürdün. Allah da seni güldürsün. Enteresan adamsın enişte. Ekmek çarpsın ya vallahi. <laughs>
Mehpare, kızım ne oldu?
Ağlanacak halime gülüyorsunuz hepiniz ya.
Ne oluyor gene burada?
Ben sizi anladım. Siz beni bir ömür boyu vermeyeceksiniz.
Ya dur kızım, anlayıp dinlemeden öyle.
Ne o kızım tutturdun sen koca koca diye? Ne ayıp şey canım. Biz kocadan ne gördük ki sen de göresin.
Hasan, kuşum, sen bu Süha denen çocuğu beğendin. Sen bununla yuva kurmak istiyor musun?
Sükût ısrardan gelir enişte.
Son sözü söylüyorum. Geçen sefer mehpareyi isteme işi yarım kalmıştı. Eğer bir daha istemeye gelirlerse mehpareyi Süha'ya vereceğim.
Çok iyi ya.
Anne! A anne! Abla!
Ay, ay maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Öpeyim anneciğim. Bayramınız kutlu olsun anneciğim.
Senin de yavrum.
Ee, anneciğim bir şey rica edebilir miyim?
Emret paşam.
Ee, mümkünse sizden bu bayram harçlık değil mehpareyi istiyorum.
Almam dedim. Almam o yoğurtlu kabağı işte o kadar. Ay, ay bu çocuk öldürecek beni. Ay yüreğime inecek ya Rabbim.
Anne bak bu bayram bana mehpareyi almazsan üstüm başımı kirletirim, hatta mümkünse yırtarım ha.
Ay ne talihsiz kadınım ben. Ah, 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 ah. Efendi görüyor musun? Görüyor musun oğlum bana neleri reva görüyor?
Sonnur yapma şunu dedim.
Küçük aptal.
Sensin aptal. Seninle oynadım. Oynama dedim ya, oynama dedim sana.
Çek şunu.
Bir mendil gibi kullanıp attım. Ay kesin bir daha istemeye gelmezler beni.
Abla bak. Ben diyorum ki haber yollarsak gelirler.
Nasıl haber yollayacağız peki?
Bak mesela dayımla... Yok dayım olmaz. Başka bir şey düşünelim.
Kuduz ne ısırıyorsun? Sensin kuduz, sen niye beni boğuyorsun?
Sussana küçük aptal, bir şey düşünüyoruz şurada.
Oo, bu bir mucize. Jale düşünüyor.
Gidip konuşayım şu Korkut odunuyla. Seni bir tek şartla affederim diyeyim. Süha'nın kapısını çal. Nusret'in amca mehpareyi verecekmiş, hemen istemeye gelsinler de diyeyim. Sonra da geleyim.
E, peki Korkut Süha'nın evini nereden bilecek ki?
Kahveden arkadaşlar.
Aa, Süha kahveye de mi gidiyor? Geçme. Jale, ölümü öp ne olursun şu işi hallet. İstikbalim söz konusu ya.
Bak abla, bunu sadece senin için yapıyorum. Yoksa Korkut odunun yüzünü göreceğimden değil.
Korkut odunun sonunda bir işe yarayacak galiba abla.
İnşallah, inşallah.
Alo, Korkut neredesin? Görüşmemiz lazım. Çok önemli. Hemen. Gazetecinin önünde ol.
Hadi Jale, Ay Allah'ım inşallah Süha'yı bulur.
En güzel bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
En güzel bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. En güzel bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. En güzel bayram. Baba ben bayram gazetesi almaya gidiyorum.
Üstüne bir şey alacaksın değil mi?
Evet baba, portmantodan.
<laughs> Allah Allah.
Enişte sen beni dinlemeye devam et. Bir şekilde hani ya çifte düğün hesabı. Ha anla.
Ben öldükten sonra yaparsınız çifte düğünü.
Ya hanım sen insanı öldürürsün be. <laughs> Ulan.
Enişte pardon ama sen de insanı öldürürsün. Bir saattir dilimde tüy kalmadı be. Enişte beni baş gözet. Ha?
Evladım bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Başın gözün oynamasın. Eğer bir Allah'ın kulu seni istesin, ben de sana davullu dernekli bir düğün yapacağım. Ha.
Harbiden mi? Söz mü? Ver ellerini öpeyim. Ver ellerini öpeyim. Ah canım eniştem. Söz tamam mı? Bak düğünü dernekli dedi. Ablam sana da geçmiş olsun. Edasına yandım yandım. Uykulardan uyandırdım. Alkanlara boyandırdım. Cengiz'inden korkmaya cippem. Ay. Kızlar. Dayınız gidiyor.
Nereye?
Öpücük yok mu? Kuşlar gibi havalarda uçuyorum be.
Ne oldu?
Mehpare, eniştemle Necibe işini konuştum. Halloldu. Tamam, çifte düğün yapıyoruz.
Dayı inanmıyorum sana ya.
Ben de inanmıyorum.
Ay.
Necip ablanın haberi var mı düğünden bu arada?
Ay.
E, tabii önce bir nabız yoklamak lazım.
Evet.
Yüreceğine inmesin kadıncağızın değil mi?
Aynen.
E, alıştıra alıştıra vermek lazım mutluluk dozunu. Sonayım be. Senin kalemin sağlamdır, kuvvetlidir. E, dayın için şöyle ilanı aşk mektubu yazabilir misin? Ha canım? Ha? Şöyle ben yazarsam şimdi ağır olur biliyor musun? Ha canım? Ha? Canım.
Dayı, sana öyle esrarengiz bir mektup yazacağım ki aşık olacak sana.
Ha? Tamam. Tamam. Gizemli olsun. Aynen Türk filmlerindeki gibi, tamam mı?
Bak ne diyeceğim. İstersen kimin yazdığını da belli etmeyelim. Merak etsin biraz. Kendi anlasın.
Hadi ben kaçtım. Hadi ben kaçtım. Bay bay.
Güle güle dayı.
Bay bay.
Ulan kesin kötü bir şey var lan Bican. Bu kız beni daha hayatta ilk defa arayıp buluşalım diyor lan. Bir de hemen diyor oğlum. Ulan yoksa ayrılmak mı istiyor benden? Ulan o benim canım lan. Ben onsuz yaşayamam lan. Ulan var ya, onu da öldürürüm, kendimi de öldürürüm, seni de öldürürüm lan.
Abi beni niye öldürüyorsun ya?
Gazete okumanın sırası mı lan ampul?
Uf abi ya, uf ya.
Oha! Ne giymiş lan bu?
Abi bayramlık.
Konuşma lan bıdı bıdı. Armut. Ne lan bu kıyafet?
İki laf edip gideceğim Korkut.
Ne var lan Jale? Öldüreceğim mi lan sen beni meraktan? Ha? Ben sana ne yaptım Jale?
Hiçbir şey. Seni bir tek şartla affederim Korkut. O da söylediğimi yaparsan.
Emret lan Jale.
Şimdi doğru Sühalara gidiyorsun. Nusret amca mehpareyi verecekmiş diyorsun. İstemeye gelsinler diyorsun.
Oh be! Ulan darısı başımıza lan Jale. Yalnız bir şartla giderim lan Jale. Kurbanın olayım doğru eve git lan.
Öf. Tamam Korkut.
Jale.
Ha.
Bayramlaşmayacak mıyız lan?
Sen ancak rüyamda öpersin.
Soğumuş. Aa, boşu boşuna sıkıntı yapmışsın Necibeciğim.
Oh çok şükür ya Rabbi.
Aa!
Ay ne oldu, kötü bir şey mi?
Yok yok yok. Ay birinden bir haber alacaksın sen. Kız, biri seni düşünüyor.
Olur mu öyle şey?
Aa, e ben gördüğümü söylüyorum şekerim. Bak, çok kısa bir zamanda böyle yüreğini pırpır ettirecek bir haber alacaksın sen.
Ah benim yüreğim dayanmaz bu saatten sonra öyle şeylere ama.
Kız, hem de hiç ummadığım birinden. Bak, görüyor musun?
Sahi mi söylüyorsun?
Ay vallahi bak, bak. Ay yanıyor senin için Necibeciğim, tutuşuyor vallahi. Ay böyle alevlerin içinden bir haber getirecek sana. Böyle kalabalıklardan filan geçecek. Bak bak bak, kalabalıkları görüyor musun? Bak. Ay çok ilginç vallahi. Ay çok da karışık kız. Hadi bir dilek tut bakayım sen.
Hmm, tamam.
Ay vallahi olacak Necibe. Bak görüyor musun?
İnşallah.
Ay hadi bakalım.
Ne oluyor lan?
Ne bileyim abi.
Evet evladım.
İyi bayramlar efendim.
İyi bayramlar teyzeciğim.
İyi bayramlar.
Biz Suhan'ın arkadaşlarıyız da. Hah geldi.
Aa, arkadaşlarım gelmiş.
Aa, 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 üstüme iyilik sağlık.
Korkut, Bican, dostlarım.
Lan dur dur öldürme lan, mesajım var sana. Yalnız konuşalım.
Tamam, tamam. Çabuk söyle yoksa annem beni öldürecek ya.
Dur ulan iki dakika. Oğlum Nusrettin amca demiş ki eğer istemeye gelirlerse mehpareyi Suha'ya veririm demiş. Kızlar benimle haber yolladı oğlum.
Allah Allah ya Allah'ım en güzel bir şey ya. Çok sağ olun arkadaşlar.
Hadi yırttın hadi yırttın hadi.
En güzel.
Hadi fıstığı.
Anne, anne, anne aç anne. Allah en güzel bir şey.